İyi. Çok iyi be. İyi be Ertan. Sağ ol, sağ ol.
Nasıllarmış, iyiler miymiş?
İyilermiş ya. Çok iyilermiş hem de. Nikahımız var be. <laughs> Çok iyi. <laughs> Oh be. <laughs> Sonunda biz de mutluluğa kavuştuk hayatım. Ne oluyor buna? Haberi alır almaz yine telefona düştü.
O çocuk. Berk. Sevgililer günü mesajı atmamış, ona üzülüyor. Ne oldu?
Ya tam da düğün havasına girmiştik. Arkadaş bir şeye de şöyle güzel bir tam sevinelim be.
Ne oluyor Yurdal?
Ödüm koptu abimlere bir şey olacak diye.
Kopar ya. Haklısın kızım. O savcıdan her türlü pislik beklenir. Sana bir şey demem lazım. Zor olacak ama söylemek bana düşer.
Ne oldu?
O gece hani seninle konuştuktan sonra yani Berk Bilen fotoğraf göndermişti ya, bir şey olmuş.
Ne olmuş?
O savcı Berk Bilen'i yakalamış.
Ne? Berk'e zarar vermiş mi? Bir şey yapmış mı?
Yurdal ne olmuş Berk'e?
Berk Bilen vefat etmiş.
Naz. Naz. Naz canım. Naz ya.
Ay, kızım.
Naz. Naz. Naz.
Yavrum.
Naz kendine gel. Naz kendine gel bir tanem dur.
Naz kendine gel kızım.
Naz, Yurdal bir şey yap, bir şey yap.
Hadi hastaneye. Hastaneye.
Olmaz, olmaz. Hastaneye gitmen lazım. İyi değilsin yavrum. Gitmek istiyorum. Yurdal hastaneye götürelim, götürelim. Naz'ı hastaneye götürelim ne olur.
Kızım hadi.
Bırak! Bir bırakın! Rahat bırakın! Bir bırak!
Yavrum.
Bir bırak!
Komiserim, iyiyim ben. Siz ne derseniz deyin ben yine de geliyorum. Hemen duş alıp geliyorum. Komiserim.
Haklı, yorgunsun.
O Kaan yakalanmadan benim içim rahat etmiyor.
Ben giderim emniyete. Sen dinlen. Bak o savcıyı yakaladım. Sadık hastanede yatağa kelepçeli. Tamam bir gece de rahat uyu ya. Casper'ı koyacağım buraya. Komiser de bir ekip arabası yollasın. Tamam işte. Güzel güzel dinlen.
Gitme. Yalnız kalamayacağım ben. Evde sürekli birileri vardı. Sadık, Kaan. Onları öldüreyim diye, defalarca öldüreyim diye etrafımda dolanıp duruyorlardı. Şimdi onlar gidince ben o odayla baş başa kalamam. Yani biraz sana eziyet olacak ama
Yok. Sensiz kalma kısmı eziyet oluyor. Sen yöntemleri karıştırdın.
hayat dolusun. Ne bileyim neşelisin. Bazen benden gençmişsin gibi geliyor. Sanki ben sana ağırmışım gibi.
Bilmiyorum. Belki. Bir bakalım bakalım. Yok ya, çok da değil misin? Ben seni gerekirse bir ömür taşırım böyle. Hiçbir şey olmaz.
Bu evin kapısında polisler, Casper'ın adamları falan beklemesin olur mu?
Bu evin kapısında sadece mahallenin çocukları bekleyecek. O da senin kurabiyelerin için.
Ben bittiğine inanamıyorum. Sanki hala...
Mutluluktan, huzurdan korkar olduk artık. Olmayalım.
Üzerimden tır geçmiş gibi. Öyle bir şey vurdu geçti sanki. O kazada Sevinç öldü. Geri kalanımız da ağır yaralandık galiba.
Ben yarın Sevinç'in mezarına gideceğim. Katilinin yakalandığını ona söylemem lazım. Sözüm vardı.
Ben de geleyim seninle. Ona sormak istiyorum. Yani seninle ilgili. İzin almak gibi aslında.
Nasıl istersen. Ben de babana uğrayacaktım zaten. Ona soracaklarım var.
Neymiş o soracağın şeyler?
Selma'dan isteyecektim. Almanya'da. Ne dersin? Baban verir mi seni?
Tanısaydı çok severdi. Gülümser Hanım'a da gideriz. Hercai Menekşe Kerimoğlu'nun mezarına. <laughs> Kışın da açar.
İyi fikir.
Biraz eksik bir nikah olacak galiba.
Öyle düşünme. Onlar bizi birbirimize emanet ede ede bizi kocaman bir aile yaptılar. Biz beraber oldukça onlar da yanımızda olacaklar. Ay. Şimdi sen kaybettim diye korkmuşsundur da.
Bir daha hiç çıkmayacak parmağımdan. Ziyaretlerimizi yapalım. Sonra da nikaha kadar evden hiç çıkmayalım, olur mu?
Bana uyar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.